Merhaba sevgili öğrenciler, More and More Half Time on beşinci denemesiyle, denemesiyle karşınızdayım. İlk soruyla başlayalım. For this question, choose the best option, fill in the blanks demiş. Fill in the blanks ne demekti? Boşlukları doldurmaktı. Evet. Okuyalım, okuyalım soruyu. Bize bir diyalog vermiş. Bu diyaloğa göre de doğru seçeneği bulmamızı istiyor. What are you doing this Saturday? Bu cumartesi ne yapıyorsun? I am attending a workshop on cooking. Yemek pişirme ile ilgili bir atölyeye katılacağım. Really interesting. Gerçekten mi? Bu ilginç diyor. Ardından bir soru soruyor bize, bu soruyu bulmamızı istiyor. I want to learn about different cooking methods. Cooking methods neydi? Pişirme yöntemleri. And serving tips ve servis ipuçları. I want to be a well-known chef in the future. Well-known iyi bilinen, tanınan demekti. In the future diyor. O zaman bize sorduğu soru neden bu kursa, bu atölyeye katılmak istediğine dair bir soru olacak. Which university did you graduate from? Graduate from neydi? Mezun olmak. Bu değil. What is your aim? Amacın nedir? Amacın nedir? Bu olabilir. How about joining me to this an exhibition? Exhibition neydi? Sergiydi. Bu da bizi ilgilendiren bir şey değil. What's your favorite meal? Senin favori yemeğin nedir? Bununla ilgili de bir şey vermemiş bize. Sadece neden bu atölyeyi almak istediğini sormuş. O yüzden cevap B seçeneği oluyor. İkinci soruya bakıyoruz. What do you do usually on the internet? İnternette genellikle, genellikle ne yaparsın? I usually do research for my school lessons. Genelde okul derslerimle ilgili araştırmalar yaparım. What about you? Sen ne yapıyorsun? I enjoy reading e-books. E-books dediği kitapları online bir şekilde okumaktır. Yani normal elimize aldığımız kitaplar gibi değil de bilgisayar üzerinden kitapları okumak ya da herhangi bir tablet bilgisayar üzerinden. It's exciting. Bu heyecan verici. I don't think so. Ben sana katılmıyorum. Ben öyle düşünmüyorum diyor. O zaman bu kişi e-bookları, e-kitapları sevmeyen biri olacak. Normal kitapları tercih eden biri olacak. I prefer e-reading books to doing research. Ben diyor e-kitapları araştırma yapmayı tercih ederim. Hayır, e-bookları tercih etmeyen biri. I can't stand spending time on the net. Ben internette zaman harcamaktan nefret eden biriyim. Hayır, bununla ilgili de bir şey söylemeyecek. I think e-books are fantastic. Bence e-kitaplar fantastiktir. Hayır, onları sevmediğini söylemiştik. I prefer reading a real book to reading e-book online. Ben gerçek kitapları online kitapları okumayı tercih ederim. Prefer'de ne yapıyorduk? Prefer'de önce tercih ettiğim olumlu, ardından tercih etmediğim gelecekti. Tamam mıdır? Devam ediyoruz.
Üçüncü sorudayız. Evet. What's your holiday plan for summer? Senin yaz için planın nedir? I would like to travel around the Black Sea region. Ben Karadeniz civarlarında e, seyahat etmek istiyorum. Black Black Sea region diyor. Ben Karadeniz civarlarında seyahat etmek istiyorum. Why don't you join me? Neden bana katılmıyorsun? That will be fantastic. Bu fantastik olurdu. Let's reserve our hotel room. Haydi otel odamızı rezerve edelim. Rezervasyon yapmak. Actually, I have another plan for about that. Aslında benim bunun için farklı bir planım vardı diyor. Bakalım ne planı varmış. Bir plan sunuyor Jack. Bakalım John ne diyecek? Jack bir plan sundu. How about staying in a tent? Tent neydi? Üçün, ikinci ünitemizden hatırlayalım. Çadır demekti. Çadır. Çadırda kalmaya ne dersin? Cool. It will be great to be in nature all day and night. Tüm gün doğanın içinde olmak harika olur diyor. O zaman Jack ne sormuş olabilir? How will we go there? Oraya nasıl gideceğiz? Really, what is it? Bunu sormayacak. Oraya nasıl gitmesiyle ilgili bir şey söyledi mi John? Hayır, söylemedi. How many days we will stay? Kaç gün kalacağız? Burada John bir gün sayısı bize belli etmiş mi? Hayır. Shall we invite Richard too? Richard'ı da davet etmeli miyiz? Hayır. Really, what is it? Yani Jack, John'un planını soruyor ona. Really, what is it demiş oluyor. Dördüncü sorudayız. Suppose that. Suppose that. Farz et ki. Farz et ki. Farz et ki. İnce kalemle yazalım. Farz et ki. Your mom always fries the potatoes. Fries neydi? Kızartmaktı. Fries potatoes. Her zaman patatesleri kızartır. You think, sen düşünüyorsun ki sana göre it's a bad for your health. Sağlığın için kötü olduğunu düşünüyorsun. What do you say? O zaman diyor annene ne dersin? Bakalım. How do you cook potatoes? Patatesleri nasıl pişiriyorsun? Zaten bu sorunun cevabını biliyoruz değil mi? Annemiz kızartıyordu patatesleri. O yüzden A şıkkı gitti. In my opinion, bence you are keen on eating fried potatoes. Bence sen keen on neydi? Düşkün olmak.
Düşkün olmak. Sen kızarmış patates yemeye düşkünsün. Bunu belki söyleyebiliriz. Bir nokta koyalım. To me, bence it's harmful. Bence bu zararlı. You should bake or boil the potatoes. Bence e, sen patatesleri fırınlamalısın. Fırınlamak ya da haşlamalısın. Boil. Evet, bu daha mantıklı değil mi? Çünkü bu sen bunun sağlıksız olduğunu düşünüyorsun. O yüzden B'yi eledim. I prefer eating fried potatoes to boiling. Ben kızarmış patatesleri haşlanmış patatese tercih ederim. Ama sen bunun sağlığın için kötü olduğunu düşünüyorsun. O yüzden bunu tercih etmezsin. O yüzden C seçeneğini tercih edersin. Evet. Beşinci sorudayız. Evet, güzel bir soru. Beşinci soru. Önce soru kökümüzü okuyoruz her zaman. Okuyalım bakalım soru kökünün de. Which one cannot be true? Hangisi doğru olamaz? Ne hakkında doğru olamaz? Tony, according to comments above. Above neydi? Bir önceki denemede öğrenmiştik. Above. Above neydi? Yukarıdakilere göre diyor. Hangisi Tony hakkında doğru olamaz? Bakalım. Sandra diyor ki Tony is not an honest person. Tony e, dürüst bir insan değildir. He never keeps our secret. O asla bizim sırlarımızı tutmaz. Keep secret, sır tutmaktı. Peki. E, güvenilir biri mi o zaman Tony? Değil. Unreliable. O zaman unreliable seçeneği gitti. Tony unreliable bir insan demek ki. Yukarı çıkıyoruz tekrardan. Bakalım. Michael ne diyor? I don't get on well with Tony. Ben Tony ile iyi geçinmiyorum. Because I don't trust him. Çünkü ona güvenmiyorum diyor. Tony is a relaxed person. Tony rahat bir insandır. He never minds other. Başkalarını asla önemsemez. O zaman başkalarını önemsemez, rahat bir insanmış Tony. O zaman laid back seçeneği de gitti. Laid back seçeneği de gitti. Bakıyoruz. To me, bence Tony's style attracts many people's attention. He is very handsome diyor.
Şimdi burada Tony'nin bir well looking olduğunu söylüyor bize Angel. Şimdi generous bir insan mı sizce Tony? Tony'nin hep kötü özelliklerini söylemiş. O zaman Tony bad person, yani bad friends. O zaman biz şıklarda iyi anlamı olan bir şeyi istemiyorum. Tony hakkında yanlış olacağız. Sneaky de sinsi anlamına geliyor. Snake'den aklınıza gelsin. Snake yılan demek ya. Generous, cömert bir insan bu Tony? Hayır. Altıncı sorudayım. Uh, which picture show the event Linda will attend? Attend ne demekti hatırlıyor muyuz? Katılmaktı. Attend, katılmak. Evet. Hangisi diyor? Linda'nın katılacağı etkinliktir. Rose. I am planning to see an exhibition at the Art Center this Tuesday evening. Ben salı akşamı Art e, sanat merkezindeki sanat merkezindeki e, sergiye katılmayı planlıyorum. How about joining me? Bana katılmaya ne dersin? I will love to diyor. Linda'nın cevabı bizim için önemli. Bize onu soruyor. I will love to. İsterim, but fakat I can't. Fakat yapamam. My brother Eric is acting a play. Ka- erkek kardeşim Eric bir tiyatroda oynayacak. I will see it on that day. Ben o gün onu izleyeceğim diyor. Acting a play, theater, tiyatro demek. Şimdi Rose'un gideceği exhibition, art exhibition. O yüzden A şıkkı gidiyor. B şıkkı concert gitti. C şıkkı book fair, bu da gitti. D şıkkı da theater. O yüzden cevap D şıkkı olmuş oluyor. Yedinci sorudayız. On the phone ünitesinden bir soru karşımızda. Bakalım. What do you say? Ne dersin? The phone is ringing. Telefon çalıyor. And you are picking it up. Ve onu açıyorsun. Pick up neydi? Açmaktı. Hang up? Hang up da açmaktı. Pardon, hang up kapatmaktı. Someone on the phone. Biri telefonda. Ask something. Bir şey soruyor. But. Fakat you can't understand what he say. Fakat sen onun ne dediğini anlamıyorsun. You think there's a problem in the line. Sen Hatta bir problem olduğunu düşünüyorsun. Sen hatta bir problem olduğunu düşünüyorsun. What do you say? Ne dersin? Who do you want to talk? Kiminle konuşmak istiyorsun? Hayır. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misin der misin? Bir kere ne dediğini anlamıyorsun karşındakinin zaten. I'm afraid he is not available now. Bir kere ne dediğini anlamıyorsun. O yüzden D şıkkı da değil. I can't hear you well. Seni çok iyi duyamıyorum. It's a bad line. Zaten bu soruyu şu şekilde de yapabilirdik. There is a problem with line diyor. Hatta bir problem var. O zaman karşındakine sen line ile ilgili bir problem olduğunu söylersin. Hatla ilgili bir problem olduğunu söylersin. O yüzden cevap A seçeneği olmuş oluyor. Sekizinci sorudayız. Önce soru kökünü okuyorum. What does the officer ask for the detail? Officer burada polis memurundan bahsediyor. Memur detay olarak ne soruyor diyor. Memur detay olarak ne soruyor? Police officer ve Tina Parker'ın diyaloğunu okuyacağız. Officer Lewis, how can I help you? Ee, Memur Lewis, size nasıl yardımcı olabilirim? Please help me. I can't find Alice anywhere. Lütfen bana yardım edin. Ben Alice'i hiçbir yerde bulamıyorum. Calm down, please. Now, answer my question. What does she look like? What does she look like dediğimde look görmek, bakmak demekti. Look like sorusunda da ben dış görünüşümü sorarım. Dış görünüş. Lütfen not alın. She is white and her tail is black. O beyazdır ve kuyruğu siyahtır diyor. Tail kuyruk demek. Tail? Yeah, Alice is my cat. Evet, Alice benim kedim. I couldn't find her anywhere. Ben onu tüm gün hiçbir yerde bulamadım. Oh no, wait, what's wrong? Sorun nedir? I found her. Onu buldum. She is sleeping under my bed. Yatağımın altında uyuyor. Thank you sir. Goodbye. Teşekkürler. Görüşürüz diyor. Goodbye diyor. What does officer ask for detail? Detay olarak memur ne sormuştur diyor. He asked where Tina Parker saw Lois, Alice the last time. Alice en son ne zaman gördüğünü mü sordu? Hayır. Detay olarak bize officer onun dış görünüşünü sormuştu. Look like'ını. He wants to learn about Alice's appearance. Appearance dış görünüş demek. Lütfen not alın. Dış Görünüş. Bize dış görünüşünü mü sordu? Evet, o yüzden cevap B seçeneği olmuş oluyor. Evet, bize uzun bir metin vermiş ama uzun metinlerden kesinlikle korkmuyoruz. dokuz ve onuncu soruyu da bu metinlere, metne göre cevaplamamızı istiyor. I am working as a teacher diyor. İsmi neymiş? Robert. Ben e, öğretmen olarak çalışmaktayım diyor. Bakalım okuyalım beraber. I am working as a teacher. Ben öğretmen olarak çalışıyorum. On weekdays, weekdays dediği hafta içi günler. Yani Monday, Tuesday, Wednesday. Ve iki tane daha var tabii. The day starts very early for me. Gün benim için çok erken başlar. I get up at six in the morning. Ben sabahları altıda kalkarım. I always go jogging before I have breakfast. Kahvaltı etmeden önce, before önce demekti. Ee, yürüyüş yaparım. Hafif tempolu yürüyüş yaparım. Jogging. I leave home at eight A M. Sabah sekizde evden ayrılırım. I usually skate to work. Okula genel, e, işe genellikle skate neydi? Paten diyebiliriz ya da kaykay diyebiliriz. Ee, my students think it's ridiculous. Öğrencilerin bunun gülünç, saçma olduğunu düşünüyor. Ridiculous kelimesi. But I find it enjoyable. Fakat ben bunu eğlenceli bulurum. After school, okuldan sonra I take my sister to park. Okuldan sonra kız kardeşimi parka götürüyorum. In the evening, akşamları I generally read books. Genellikle kitap okurum. Biographical books are my favorite. Biyografi kitapları benim favorimdir demiş oluyor Robert. Robert hakkında ne biliyoruz? Teacher, sabahları jogging yapıyor, hafif tempolu yürüyüş yapıyor. Sabah işe sekizde gidiyor. İşe genellikle kaykay ya da patenle gidiyor. İkisini de söyleyebiliriz. Ve okuldan sonra kız kardeşini parka götürüyor. Akşamları da genellikle biyografi kitapları okuyor. Bakalım şimdi. Evet. Robert does exercise in the morning. Evet, yapıyor. Doğru. Diğerlerine de bakalım. Walks to school every morning. Okula her sabah yürüyor mu? Hayır. Skate kullanıyordu. Spends time with his students after school. Okuldan sonra öğrencileriyle mi zaman geçiriyor? Hayır. Sister'ıyla, kız kardeşiyle. Get up late in the morning on weekdays. Weekdays dediğimiz hafta içi günlerde. Hafta içi günlerde geç mi kalkıyordu? Hayır, sabah altıda kalkıyordu. O yüzden cevap A seçeneği oluyor.
Which question is not answered in the speech bubble? Speech bubble dediğimiz konuşma balonu. How does Robert go to work? Robert işe nasıl gidiyor? Bunun hakkında bir cevap var mı? Bu sorunun cevabı var mı metinde? Evet, skate'le gidiyor, var. How long does Robert go jogging? Ee, ne kadar jogging yapıyor? Yani kaç saat hafif tempolu yürüyüş yapıyor? Bunun cevabı var mı? Yok. What type of books does Robert prefer reading? Robert ne tarz kitaplar okumayı tercih ediyor? Biographical books. What does Robert do after school? Robert okuldan sonra ne yapar diye soruyor bize. Robert okuldan sonra kız kardeşini parka götürüyordu. Bunun da cevabı var. Cevabı verilmeyen soru B şıkkında yer almış. Umarım yanlışlarınızı güzel bir şekilde anlamışsınız. on altıncı denemeyle birazdan karşınızdayım. Kendinize iyi bakın.